Evet, bugün güzel bir gün. Çok güzel bir gün. Aa, şöyle bir gideyim. Arkadaşlar Godzilla şu an şurada bakın. Tam orada. Orada uyuyor. Ama belki az sonra gelebilir. Büyük bir sıkıntı. Hayır olamaz, geliyor. Kaçın.
Kukla. Aynı enişte benzer rahmetli. <laughs> Kukla o kukla.
Olamaz, kalkın kalkın. Burayı da kırıyor. Kaçın. Kaçın bence. Olamaz. Gidiyor. Evet gitti. Olamaz. E, bu tarafa doğru geliyor. Tırmanıyorum. Buraya.
Oh. Rahat ettim.
İnşallah bu, bu duvarı yıkmaz. Gidiyor.
Sonunda olamaz, o da çıkıyor. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, o da çıkıyor. Ne yapacağız bunu? Hemen. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Zengin bebeğin evine gideyim ben. Şimdi bu, burada koşmam gerek. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Vay koruma gelsene. Geleyim geleyim. Durum çok kötü. Ben yukarı çıktım. Ondan sonra Godzilla'da da şey çıktım. Yukarı ondan sonra ben atladım. O da atladı. Daha sonra zılvıyla koştum. İyi yapmışsın koruma işte ya. İyi yaptım, iyi yapmışsın. Sen bu burada ne yapıyorsun? Zengin Bey. Ben de ne yapayım ya? İş güç, bir de bir de şuraya bir elmas bir fabrikası yapsak. Aynen öyle. Çünkü yani benim de maaşım olacak işte. Benim de emek maaşlarım var. Bakın koruma. Sizin bu evinizi yıktı mı? Hem ne hem de ne demezsin ya zengin bey. Böyle bir kırdı var ya, ben çok korktum valla. Diğer korumaların nerede? Herhalde ya öldü ya kaldı. <laughs> Yani ama yazık etmişsin korumalı. Ne yazık zengin bey? Ya yazık olsa da tamam anlarım da yani. Yazık değil. Sen de öyle diyorsun, iyi diyorsun. Bak şimdi akşam olmuş. Akşamları şehre geliyormuş. Evet. Arkadaşlar bu Barbie ile Rüzgar fakirlerin evinde bir gün kalacaktı. Evet koruma. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.